Kur'an-ı Kerim'de bakıyorsunuz şimdi Mevla buyuruyor. Kul ey Muhammed Mustafa de ki la es'elüküm aleyhi ecra illel meveddete fil kurba. Ben bu yaptığım nübüvvet mesleği karşılığında sizden bir ecir istemiyorum. Benim ecrim Allah'a aittir. İllel meveddete fil kurba. Fakat ehli beytin konusunda sizden muhabbet isterim. Tarihten bugüne bakıyorsunuz, ağırlıklı olarak İslam'a hizmet eden bu irşat faaliyetlerini hem zahiri ilimler hem manevi ilimler olarak baktığınızda Ehl-i Beyt mensupları yürütmüş. Yoksa elbette ki basit bir kan bağı değil burada kastedilen. Hani diyor ya Âl-i Muhammedin küllü takıyın, onu diyor zaten Efendimiz. Muhammed Mustafa'nın ailesi kimdir? Her muttaki kul Muhammed Mustafa'nın ailesidir. Bizler de öyleyse tabii onun ailesinden olmak istiyorsak, manevi olarak en azından Ehl-i Beytinden olmak istiyorsak muttaki kimselerden olacağız. Bunun yanında hem kan bağı olup hem de böyle bir bereket varsa onun uğruna da alır. Efendimiz niye diyor özellikle sevin diye? İnsan sevdiği insandan söz dinler. Sultanül Enbiya Efendimiz Hudeybiye'de Ebu Sufyan yanına geliyor. Bir de baksa ki böyle acayip bir senaryo dönüyor, diyor ki ya Muhammed'le savaşmayın aleyhissalatü vesselam. Onun yanında diyor öyle adamları var ki abdest alırken diyor suyunu yere düşmeye bile müsaade etmiyorlar. Yani ne demek istiyor? O kadar çok seviyorlar. Etrafında pervane dönüyorlar. Bir kralın korkuyla elde edebileceği bir güç değil bu dostlar. Bu sevginin gücü. Efendimiz de sevin derken neyi kastediyor aslında? Yine bizim maslahatımıza. O Ehl-i Beyt mensubu olan alimlerden, müttaki kimselerden bereket devşirebilmek adına sevin diyor ki kişi sevdiğinden zaten bir şeyler dinler.